Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Oyuncu Paşalar'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte S.K.I.L.L Special Force 2 oyununun 7. oynanış videosunu çekeceğiz. Bu videoda Fetih modunu oynayacağız.
Evet, çok iyi fetih yapacağız. Fetih test yapacağız Şimdi.
Fetih modu nasıl? Şimdi
Furkan beni buraya soktun. Bu ne ya? Bu nedir ya?
Söyleyeyim hemen. Fetih modu acayip zevkli bir moddur.
Evet.
Burada bir alet var. Çıkacak birazdan.
Şu.
16 saniye.
Şöyle döneyim etrafında.
O alete ilk eliyle dokunan yani süre başlıyor. Diyelim ben mavi takımım, ben dokundum. 1 dakika mı, 20 saniye mi, 30 saniye mi?
Şu anda üstte fetih süresi var arkadaşlar. O bitsin göstereyim. Furkan bak şimdi gel, ben dokunayım sonra sen dokun, tamam mı bak.
Şimdi
Bastım arkadaşlar, kırmızı oldu. 58, 57, 56.
süre bittiği zaman Murat kazanır. Çünkü Murat kırmızı takım.
Şimdi gel 50'de değil bakayım.
Ama Ben de yersem benim sürem başlar. Benimkisi öyle biterse ben kazanırım.
Arkadaşlar, onun süresi başlıyor. Arkadaşlar bir de olay ne biliyor musunuz? Belli bir saniyeden sonra taretler çalışıyor, çalışır duruma geliyor ve size sıkıyor. Şunu şöyle bir sürekli yapalım. Furkan gel dibine buga sokalım.
<laughs> Buna girdi anasını satayım alet.
Çalışmıyor.
Ya modu anladınız. Kırmızı takım Murat.
Yani mod bu arkadaşlar. Şimdi biz böyle birbirimizi öldürüp buna değmeye çalışıyoruz ve ben trollüğümü yaptım. Çok iyi yaptım, çok güzel yaptım.
Fırsat vermeyeceğiz böyle yani. Sadece savaşı bir el kazanıyoruz ve o da bitiyor. Böyle bir mod çünkü.
Aynen arkadaşlar, yani bugün de 3 video atıyoruz Allah'a çok şükür. O kalan 9 günün öcünü çıkartacağız. Değil mi Furkan?
Aynen de trollün hiç olmadı. Şimdi süre bitiyor.
İyi. Ya gelir alırsın oğlum, 53 can kaldı ya.
Süre bitene kadar alırsan iyi.
İnşallah. Ya alırsın, gelemen değil lan. Benim tek.
Ya bir vurmasan.
O tabii canım.
Ama sen troll yaptın.
Yaparım ben de. Gel lan dey şuna.
Vurma deyim, tamam mı?
Tamam dey, oyunun uzaması lazım çabuk. Abi şimdi sen beni vuruyorsun. Ben sırf sen vur diye seni vurmadım.
Bu arada silah için eyvallah, bir deneyim güzel mi?
Aha sıçtık Cafer. Şols. Abi taret çıkıyor ya. Sikerim ha. Al işte beni atara getiriyorlar.
Oo, Kulenin üstüne çıktım hacı.
Furkan. Bekle gelip değeceğim lan.
Değdirmem ki.
Harbi ben izin verdim diye sen şey yaptın. Yoksa sen.
Tamam beni vurma değ, sonra başlayalım. Gerçek oynayışa.
Tamam mı?
Tamam.
Arkandayım dey.
Şu arkadaş olay değil, gerisini siktir et yani, değil mi Furkan?
Efendim?
Mantık buraya değmek arkadaşlar, gerisini siktir edin değil mi?
Aynen, şimdi Murat 49 saniyesi kaldı kırmızı. O saniye biterse Murat kazanıyor odayı.
İnşallah. Oğlum bir kez kendi taretle öldürsene.
Az daha ölüyordum zaten. Bayağı taretler canımı azalttı.
Yani güzel doldu, çok iyi doldu, çok güzel doldu taretler. Daha bizimki az kala videoyu trollüyordu lan.
Harbi mi?
Harbi ya. Sıçıyorlardı işin içine lan. Af ya, af shit motherfucker.
İşte budur olay baby.
Şimdi sana surprise motherfucker yapacağım.
Yaparsın he.
Bekle. Taretler bana surprise motherfucker yaptı ama ya.
Öldün mü?
Neredesin lan?
Of.
Surprise motherfucker. Ben yapacağım dersem yaparım oğlum.
Ya taretine çık yani ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Furkan taret vurdu. Çok iyi yaptı. Çok güzel yaptı.
Taret, çılgın taret Furkan'ı coşturuyor oldu bu biraz. Taret bu ne yapacak?
Yani tarettir.
Taret ferman dinlemiyor.
Taretler bizi coşturuyor Furkan.
Taret ferman dinlemiyor.
Şimdi yine beni delirtiyorsun ya.
İşte böyle feriştah test yaparlar adamı.
Bana neden feriştah test yapıyorsun ya?
Bu benim stilim adamım.
Stiline sokam da öldüm ben ya. Baret beni
Baret taret bir karar ver.
Ya ha dur lan, Baret sniper türüydü. Şaşırdım Cafer. Aa, vurmadı. Değmem lazım. Şu anda tek derdim değmek. Değdim. Bombayı atarım. Bombayı atarım, beraber ölürüz.
Ben ölmem.
Yani benim derdim o arkadaşım. Ben gelip değeyim de.
Ben ölmedim ki.
Biliyorum.
Değmedin de sayalım.
Değdim de.
Değdin ama yine ben değdim.
Aynen o olay kötü. Abi öldürecekler ya. Taretler beni zaten öldürüyor. Senin hiçbir şey yapmana gerek yok ki.
Yine mi taret vurdu seni?
Taret vurdu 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 vurdu. Adamın bacağını kırdı ya. Hayvan ola hayvan.
Taret ferman dinlemiyor. Tamam vurmayın, gidiyorum.
Ağzını burnunu kıracağım ben.
Furkan dur lan deyim lan, oyun uzasın.
Kusura bakma kardeş. Ya değdi ya.
Aa. <laughs>
Yapaydın.
Değdin mi sen?
Lan değmeyi unuttum.
Ben ne mesela çocuk değmiyordu. Lan ne kadar güzel. Ne kadar güzel çocuklar. O niye 30'dan devam ediyor lan?
Alttaki süreye bak. O da
Allah belanızı versin ya.
Bu iş böyle.
Lan abi taret yok, taret sıktı ya. Allah belanı.
Bu iş buraya kadar.
Gelirse çok fazla sesi konuşuyorum arkadaşlar. Al al hadi kazan ya, uğraşamam da. İşte bu modda böyle bir şey, saçma sapan bir şey ya. Ben de diyordum Furkan Bey niye buraya soktu?
Vallahi çok Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Abone olmayı, beğenmeyi ve en önemlisi yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.